Çocuklar, hazırsanız başlatıyorum Hababam sınıfını. Hadi Ayaz, sen de kapat anneciğim tabletini.
Tamam Roblox kapat.
Tamam, hadi bakalım. Film günü yapıyoruz bugün birlikte. Aa, dur şunu durduralım Ayaz.
Tamam.
Öğretmenin arıyor anneciğim. Ödevlerini yapmadın mı?
Yo, cumartesi günü bitirdim ben. Yo, cuma günü bitirdim.
E o zaman niye arıyor bu kadın bizi?
Cuma günü bitirdim ben, bilmiyorum ki.
Bir açalım bakalım bir.
Dur açayım, bekle. Açtım.
Alo? Scary Teacher?
Scary Teacher.
Alo? Ayaz? Evet, Ayaz burada. Scary Teacher.
Hababam sınıfı seyrediyorduk. Ne oldu? Böldüm.
Sen Hababam sınıfı seyrediyorsun da ders çalışmıyor musun Ayaz?
Derslerimi bitirdim ki ben cuma günü.
Bitirdin mi derslerini?
Evet.
Aferin sana. O zaman boş vaktin çok şu an.
Evet.
Tamam Ayaz, unutmuşum. Ben sana tam 125 sayfa ödev verecektim. Cuma günü sana söylemeyi unutmuşum. Şimdi aklıma geldi. Hemen dedim arayayım, Ayaz yetiştirsin ödevlerini.
Yuh.
Oğlum ne diyor bu kadın sana?
125 sayfa nerede ya?
Scary Teacher 125 sayfayı nasıl yapacak Ayaz bir günde? Bugün pazar ve akşam oluyor.
Bir az kaldı ya.
Yapar yapar Ayaz yapar.
Yapamaz.
Ben unutmuşum ödev vermeyi. Ayaz hemen yapsın bitirsin. Zaten hiç dersi de yokmuş, kalmamış. Boş boş oturup da televizyon seyredeceğine hemen Ayaz gidiyorsun, masana oturuyorsun ve ödevlerini yapıyorsun. Sana cuma günü verdiğim kitabın ilk 125 sayfasını yarın okula gelirken yapmış olarak bana getiriyorsun. Kontrol edeceğim, tamam mı?
Kitap 30 sayfa.
Ne 30 sayfası Ayaz? Bak daha verdiğim kitaba bile bakmamışsın. Scary Teacher 125 sayfayı nasıl yapacak Ayaz bir günde? Yetiştiremez ki. Hayır hayır, yapar yetiştirir, ben Ayaz'a güveniyorum. Oğlum bir şeyler söyle bu kadına. Baksana.
Yapmayacağım çünkü o kadar ödevim yok.
Şimdi verdim Ayaz sana. Ne demek yapmayacağım?
Ben tek günde nasıl yapayım onları?
Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz. Ben hemen geliyorum size. Sabaha kadar beraber oturuyoruz. Beraber ben seni ders çalıştırıyorum.
Hayır.
Yok yok Scary Teacher.
Hayır, hayır, hayır.
Senin gelmene gerek yok.
Gerek yok, gerek yok.
Tamam. Tamam ben çalıştırırım Ayaz'ı. 125 sayfayı biz yarına yetiştiririz, tamam mı? Tamam, hadi o zaman hemen başlasın, kontrol edeceğim. Tamam Scary Teacher, hoşça kal.
Leo seni çıkan.
Oğlum nasıl yapacağız biz bu 125 sayfa ödevi?
Nereden bileyim, hani internette kopya mı çeksem acaba?
Nasıl kopya çekeceksin oğlum Allah'ın aşkına? Yazsan yazsan hepsini kopya çeksen zaten bitiremezsin. Allah Allah, şöyle yapalım mı Ayaz?
Bitir.
Şimdi başlayalım senin ödevlerine. Birazını sen yap, birazını ben yapayım, birazını da baban yapsın. Böyle ortaya karışık hep beraber yapalım, bitirelim. Yoksa bu kadının elinden kurtulamazsın, tamam mı?
Bir şey olmaz biraz.
İzleyelim de ya.
Neyi izleyeceksin oğlum? Vakit mi var? 125 sayfa ödev verdi kadın sana. Ay şu rahatlığa bak Ayaz. Çabuk kalk ayağa. Aha gene arıyor. Eyvah oğlum ne diyeceğiz? Sana şimdi bir 125 sayfa daha kitlemesin. Açmasak mı acaba <laughs> Ayaz?
Açma.
Dur açıyorum bakayım ne diyecek. Haydi bismillah.
Çekil.
Alo? Yine ne oldu Scary Teacher?
Allah.
Dediğinizi duyuyorum ben. Ben ödevi size değil Ayaz'a verdim. Ayaz kendisi yapacak ödevlerini. Siz yardım etmeyeceksiniz. Yok Scary Teacher, biz öyle bir şey söylemedik. Tabii ki de ödevler Ayaz'ın. Ayaz kendisi yapacak ödevlerini. Hayır ben duydum. Yardım edeceğinizi söylediniz. Poyraz nerede bir kere? Poyraz yaptı mı ödevlerini? Evet Poyraz da yaptı bitirdi. İkisi de cuma gününden bitirdi ödevlerini. Hatta Poyraz fazlasıyla biraz önce bile yaptı. Tamam abisi çalışırken o da yatmasın. Ona da 50 sayfa daha verdim. O da etkinlik kitabından 50 sayfa yapacak. Eyvah Poyraz. Kabak sana da patladı gördün mü? Sana da ödev verdi. Senin de 50 sayfa ödevin var Poyraz. Ama Poyraz'a biraz çok gelmesin 50 sayfa Scary Teacher. O biraz küçük ya. Hayır ona da çok gelmez. Ayaz'ın 125 sayfa sakın unutmayın. Poyraz'ın da 50 sayfa. Yarın okula geldiğinizde kontrol edeceğim. Tamam Scary Teacher, biz hemen ödevlerimizin başına gidiyoruz.
Tamam.
Of ya oğlum.
Anne aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Acaba yarın okula gitmesem mi?
Hayır oğlum vallahi yarın okula gitmezsen kapıya dayanır bu kadın. Başka bir şey düşünmemiz lazım.
Kapıyı açmayız.
Oğlum gelir zile basar basar. Ne yapacağız ya Ayaz?
Güvenlik çağırırız, polis.
Yapacaksın mecbur anneciğim, başka çaren yok.
Polis çağırırız.
Sabah sabaha kadar yapacaksınız, bitireceksiniz. Poyraz senin de 50 sayfa ödevin daha var anneciğim. Hadi kalkın çabuk odanıza gidelim.
Etti 175 sayfa.
Evet. Hadi gelin hep beraber yapalım el birliğiyle. Hadi bakalım koşun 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 odanıza.
Bu yine bizi duymazsın.
Vallahi oğlum nasıl duyuyor nasıl görüyor bilmiyorum. Bak kardeşin gitti oğlum odana. Çabuk hadi bitiremeyeceksiniz yoksa. Çabuk geçin ödevlerimizi yapalım. Hadi. Hadi oğlum hemen çabuk çabuk yapın ödevlerinizi. Ayaz hadi anneciğim al kalemini de eline. Poyraz hadi oğlum sen de aç. 50 sayfa yap.
Anne.
Efendim Ayaz.
Hemen bilgisayarı açıyorum.
Ne yapacaksın bilgisayarda oğlum? Ders çalışman lazım. Soruların cevaplarına mı bakacaksın?
Evet.
Tamam bir kısmını oradan bak, yetiştiremeyeceksin çünkü oğlum yapacak bir şey yok. Bir kısmını da kendin yapama tamam mı? Hepsini bilgisayardan bakma. İyi. Gene arıyor Ayaz bu.
Kapatayım hemen.
Allah Allah niye arıyor şimdi gene acaba? Ay açmaya da korkuyorum.
Kapatamıyorum.
Gene ne söyleyecek? Gene bizi fırçalayacak Ayaz.
Aa, açamıyorum.
Açayım mı?
Aç.
Açıyorum.
Alo? Ayaz hemen o bilgisayardan elini çeksin.
Beni nasıl görüyorsun?
Vallahi Scary Teacher sen bizi mi kontrol ediyorsun, bizi mi seyrediyorsun, ne yapıyorsun? Gizli kameramı yerleştirdin sen eve.
Bakalım şurada şurada.
Hayır, ben diyorum size, sizin her yaptığınızı görüyorum, her söylediğinizi duyuyorum.
Aç.
Sakın o ödevleri ben Ayaz'a verdim, Poyraz'a verdim. Kendileri oturup çalışacaklar. Hadi çalışın bakalım bir. Sabaha kadar o ödevler bitecek. Kendinin yapıp yapmadığını ben yarın okula geldiğinde anlarım Ayaz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 20, 10,
Sakın bilgisayardan kopya çekme.
1,
Tamam Scary Teacher, yapıyorlar çocuklar.
9, 7, 9, 13, 5 sayfam kaldı.
Bak duyuyor musun? Bak yapıyorlar, 1, 2, 3, 4 sayıyorlar çocuklar.
4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4 sayfam kaldı.
Ama sen bizi sürekli arıyorsun. Sen bizi sürekli aradığın için de çocukların konsantrasyonu bozuluyor. Yapamıyorlar ödevlerini Scary Teacher.
1, 2, 4. Bitti.
Nasıl bitti? Poyraz 50 sayfa ödevi 2 dakikada bitiremezsin. Getirtme beni oraya. Geliyorum şimdi. Geldiğimde de kapıyı açacaksınız. Çalıyorum çalıyorum zilleri. Beni duymuyorsunuz, almıyorsunuz eve.
Scary Teacher gelmene gerek yok.
Geliyorum Ayaz. Sizin ödev ödev yapacağınız yok. Ben geleyim başınızda durayım bari.
Hayır gelmene gerek yok. Hiç gerek yok. Sen gelme. Sen yorulma.
Yorulmam ben Ayaz, sen hiç merak etme.
Sen yaşlısın. Çok yaşlısın. Yorulursun.
Sen ne diyorsun bana Ayaz?
Sen çok yaşlısın. Emekliliğin gelir.
Hala bana yaşlı diyor ya.
İnşallah.
Hala bana yaşlı diyor.
İnşallah emekliliğin gelir. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25.
Yok Scary Teacher, o sen yaşlı değilsin de ondan büyüksün diye öyle söylüyor sana. Tamam Scary Teacher, senin gelmene hiç gerek yok.
Yapacağım sana.
Ben şimdi ikisinin de başında oturacağım ve ikisine de ödevlerini yaptıracağım.
Saklan bu arada saklan.
Sen hiç merak etme. Çocuklar ne yapıyorsunuz ya?
Saklanacağız.
Saklanmayın. Sesinizi duyuyor, ondan sonra kızıyor, geleceğim diyor. Bak başımıza getirttireceksin Scary Teacher'ı. Tamam hadi görüşürüz Scary Teacher. Biz ödevlerimize başlıyoruz. Hoşça kal. Oğlum ne yapıyorsunuz? Allah Allah. Birisi yatağın altına girmiş, birisi yatağa çıkmış. Oğlum hadi çabuk gelin, ikiniz de ödevlerinizi yapın.
Bu da beni yakalar.
Bak birazdan yapmadığınızı anlarsa kapıya gelecek Ayaz.
Saklanırken. Anne.
İçeriye almak zorunda kalacağız.
Geldi herhalde, geldi mi bak.
Sabaha kadar başımızda bekleyecek oğlum. Dikkat et, düşüyordun.
Geldi mi diye bakacağım.
Hayır oğlum, daha evinde, geleceğim diyor ama. Bak görüyor bizi, duyuyor. Nasıl duyuyor bilmiyorum. Ama görüyor bizi, duyuyor oğlum.
Önceki duyduğunda ben 10 saniyede kapıda olmuştu, hatırlıyor musun?
Oğlum bilmiyorum kadının özel güçleri mi var, nesi var. Ay Poyraz hadi sen de otur anneciğim.
Çok iyi bir de ya.
Hadi otur bebeğim sen de. Hadi şimdi getir. Getir. Al, Ayaz ne yapıyorsun? Bacağını kıracaksın oğlum.
Oh hocam.
Hadi bakalım.
Gene mi ağrıyor?
Yine arıyor.
Eyvah. Gene arıyor. Ben dedim size. Ben dedim duyuyor, bizi görüyor, her yaptığımızı biliyor. Açmıyorum, tamam mı? Çabuk oturun.
Git.
Açmıyorum. Meşgule atıyorum ben şimdi onu.
Yine arıyor yine.
Heh, hayır. Tamam, kapattım.
Dur.
Kapattım mı aramıyor artık. Hadi çabuk oturun. Kapıya gelmeden hemen bitirin ödevlerinizi.
Yandım.
Oğlum saklansan ne olacak? Hayret bir şeysin. Ayaz, saklanarak ödev mi biter oğlum? Aşk olsun.
Biraz arkanda.
Hadi çabuk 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 çabuk, hadi kalkın ödevlerinizi yapın. Poyraz da gene saklandı. Poyraz neredesin? Allah Allah, çabuk çık oğlum.
Burada beni göremez.
Oğlum burada değil. Sadece duyuyor bizi şu an. Ama kapıya gelirse mecbur içeriye almak zorundayım. Tamam mı? Çık oradan, hemen ödevlerini yap. Hadi bakayım.
İçeri alma, açma.
Oğlum olur mu? Kapıyı yıkıyor ondan sonra. Hadi çık. Hala orada saklanıyorsun.
Yıksın, kovarız, polis çağırırız.
Hayır oğlum. Hadi çabuk çık dışarıya.
Türk polisi.
Aa, Poyraz sen de buraya mı saklandın <laughs> oğlum? Görmedim seni. Hadi saklanmayı bırakın. Sen de kendine bir tane sandalye getir hadi bakalım Poyraz buraya.
Ben götüreyim.
Hadi ödevlere. Hadi hemen ödevlere. Hemen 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 hemen. Saklanmakla bitmez bu ödevler. Çabuk hadi.